Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Doğal dil işleme sürecini de artık temel olarak bitirdik ama yine söylemek isterim ki doğal dil işleme süreci kendi başına bambaşka bir dünya arkadaşlar. Üstüne kitaplar, makalelerin yazıldığı bambaşka bir konu. Biz sadece bu basit yapıları anlatarak belki merak duygularınızı biraz daha canlandırabiliriz veya bu konuya ilginiz var ise bu yöne doğru ilerlemeniz için konunun temel yapı taşlarını sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bugün bir örnek yapacağız arkadaşlar. Öğrendiğimiz süreçleri uygulayabilmek adına hem de işin içerisine daha önce öğrenmiş olduğumuz birkaç tane modeli de dahil etmeye çalışacağız. Şimdi ilk önce bir veri setine ihtiyacımız var. Veri setini Kaggle üzerine geldikten sonra arkadaşlar arama kısmına Restaurant Reviews yazdığınızda bir restorantla ilgili yorum veri setine ulaşmış olacağız. Örneğin ilk olarak şuradan mesela by Arch Enver tarafından yine e, konu edilmiş bir e, data seti. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi iki tane sütunumuz var. Bunlardan ilki arkadaşlar yorumlar yapısı. İkinci kısım ise bununla ilgili bir ve sıfır olarak kodlanmış beğenilip beğenilmeme durumunu söyleyen bir değişken yapısı. Şimdi bunu bu noktada download ediniz arkadaşlar. Ben de yine download ettim ve masa üstüne restoran adı ile dosyayı bıraktım. Şimdi bu dosya bir T S V dosyası arkadaşlar. T S V dosyası da yine C S V dosyasına benzer. Ama tabii ki yapısı virgüllerle ayrılmış değil, sekme ile ayrılmış değerler olarak çevrilen bir dosya türü arkadaşlar. Yine bu şekilde görmüş olduğunuz gibi metinsel yapıları sanki aralarında sekmeler varmış gibi ayrıştıran bir yapı. Peki bunu Python'a nasıl okuyacağız? Çok basit aslında. Yine bir C S V okuması gerçekleştireceğiz ama bir kaçış karakteri kullanarak işlemlerimizi e, devam ettirmeye çalışacağız. Şimdi masa üstüne indirdim dosyayı arkadaşlar. Geldim artık ilk olarak dosyamızı okuma işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Import pandas as P D diyorum. Data eşittir dedikten sonra yine C S V dosyası okuyacağız. Geldim şuradan hemen konumunu alalım arkadaşlar. Geldim masa üstünde. Şuraya yapıştırdım. Şunları düzeltelim.
Restoran nokta dedikten sonra T S V ismindeki bir dosya yapısı. Şimdi bunu bu şekilde okumaya çalışırsanız muhtemelen hata alacaksınız. Çünkü yapıyı okuyabilmemiz için bir kaçış karakteri göndermemiz gerekiyor. Bunu da arkadaşlar delimiter isminde bir parametre ile gönderiyorum. Çift tırnağı açıyorum. Bir ters slash koyuyorum ve ters slash'ın yanına da bir T harfi yerleştiriyorum. Artık bu dosyayı normal bildiğimiz okuma yapısında gerçekleştirebiliyoruz. Veri eşittir dedikten sonra data nokta copy diyorum ve print veri diyerek artık veri setimizi de okuma işlemini gerçekleştirebiliriz. Çalıştırdım şu anda. Bakalım herhangi bir hata alacak mıyız? Herhangi bir hata almadık. bin tane satırdan iki tane kolumdan oluşan bir veri seti. Ne dedik? İlk review dediğimiz kısımda yorumlar var. Müşterilerin yorumları. İkinci kısım ise bu yorumlara karşılık beğenip beğenmediği ile ilgili bir değişken yapısı. bir ve sıfırdan oluşan değişkenler bu noktada yine karşımıza çıkmaktadır. Peki sürecimiz nasıl işleyecek? Daha önce öğrenmiş olduğunuz gibi öncelikle bir metin ön işleme sürecini işin içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için bizlere neler gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle import R yapısını alıyoruz. Daha sonra import yine N E T K yapısını aldık. Daha sonra stop words'leri kullanabilmemiz için öncelikle stop words'leri alacağız. Şöyle download diyelim. Stop words diyoruz arkadaşlar. Başka bize ne gerekiyordu? Corpus yapısını almamız gerekiyor. Nokta şuradan corpus dedikten sonra import stop words'leri tekrardan buraya alıyoruz. Bir de neyi download etmem gerekiyor arkadaşlar? WordNet dediğimiz yapıyı yine bu noktada kontrol ederek almış oluyoruz. WordNet'ten sonra bir de buna karşılık lemma yapısını alacağız. Lemma dediğimiz neydi? Kelimelerin köklerini e, kullanacağımız bir yapı. İsterseniz Stemmer yapısında kullanabilirsiniz. Aradaki farkı da yine model sonucuna göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ne yapacağız? Word hemen net e, lemma yapısını aldık. Bunu da buraya yerleştirmiş olduk. Şimdi metin ön işleme sürecini yapabilmemiz için hatırlarsanız daha önce bir for döngüsü sisteminden bahsetmiştim. O sistemi yine bu noktada uygulayabiliyoruz. Temiz isimli boş bir liste açtım. For i in range dedikten sonra veri setimin uzunluğuna göre bu işlemi gerçekleştirecektik. Daha sonra teker teker artık sistemlerimizi yazabiliriz.
Düzenle diyorum. İlk olarak yapmam gereken r nokta sub yapısı ile arkadaşlar. Nasıl gerçekleştiriyorduk bunu? Şöyle dışında ifadesini yerleştirdik. A, Z, büyük A, büyük Z diyoruz. Daha sonra köşeli parantezi kapatıyoruz. Daha sonra şuraya bir boşluk bırakıyoruz. Ve daha sonra bu işlemi nerede gerçekleştirecek? Veri içerisindeki review yapısında gerçekleştireceği için bunu buraya yerleştiriyorum. Ve bir de indeksle for döngüsünü çalışabilmesi için i yapısını gönderiyorum. Sonra yukarıdan gelen düzenle yapısından lower'ı gönderiyorum. Büyük küçük harf problemi ortadan kalksın diye. Daha sonra parçalama işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu neyle yapıyoruz? Split ile yapıyoruz. Daha sonra düzenle ifadesinden ne yapacağız? Lemma ve stop words yapılarını almam gerekiyor. Hemen köşeli parantezimizi açtık. Lemma üzerinden tekrardan bu işlemi alıyoruz. Ne yapıyorduk? Bir kelime isimli değişken oluşturuyorduk. For kelime in düzenle if not kelime in, bir de stop words'ler için set kuruyorduk. Hemen geldim, stop words dedikten sonra nokta words diyorum ve İngilizce olduğu için English yapısını buraya yerleştiriyorum. Daha sonra parçalamıştık. Parçaladıktan sonra stop words ve lemma işlemlerini gerçekleştirdik ve bunları tekrardan birleştirmem gerekiyor. Nokta join diyorum ve düzenle ifadesini buraya yerleştiriyorum. En sonda da temiz isimli boş listeye bu düzenli yapısını benim append etmem gerekiyor. Artık döngü bütün satırları dolanacak. Bütün satırlarda parçalama işlemini gerçekleştirecek. Yine buradaki lemma, stop word, split, lower gibi yapıların tamamını döngü içerisindeki bütün değerlere uygulamış olacak. Ve daha sonra ise temiz isimli boş listeye bunu göndermiş olacak arkadaşlar. Şöyle hatta isterseniz öncelikle şu temizi bir yazdıralım. Daha sonra eski ve yenisiyle ile ilgili bir data frame oluştururuz arkadaşlar. Çalıştırıyor şu anda. Bir liste olacak ve liste içerisinde e, bu süreci eledikten sonra, yani ön işleme sürecini bitirdikten sonra bakın görmüş olduğunuz gibi liste içerisinde her bir cümle yapısında istediğimiz düzenlemeleri gerçekleştirerek temiz isimli listenin içerisine göndermiş olduk arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Şimdi bir data frame oluşturalım. D F dedikten sonra P D nokta bir data frame oluşturuyorum. Liste, listeden sonra yine zip diyoruz arkadaşlar. Bir birleştirme işlemi yapacağız. Çünkü veri içerisindeki review yapısını alıyorum. Daha sonra virgül temiz isimli bu yukarıda oluşturmuş olduğumuz listeyi de yine bu noktada birleştirme işlemi için zip'in içerisine gönderiyoruz. Sonra sütun isimlerini yazalım. İlk önce orijinal yorum diyelim. Virgül ikincisine de temiz yorum adını verelim arkadaşlar. Şurayı da şöyle getirdikten sonra data frame'imizi bir yazdıralım. Artık iki tane sütun yapısından oluşacak. İlki orijinal olan, orijinal datasetimizdeki yorum kısmı. İkinci kısım ise bizim metin ön işleme sürecini dahil edip temizlediğimiz kısım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi noktalamalar kalktı. Ee, işte büyük küçük harf problemi ortadan kalktı. Stop words'lar varsa, lemalar varsa bunlarla ilgili işlemleri de yine gerçekleştirmiş oldu. Şimdi isterseniz bir frekanslama yapalım. Şöyle frekans dedikten sonra ne diyoruz arkadaşlar? Data frame üzerinden öncelikle benim temiz yorumu almam gerekiyor. Şöyle temiz yorum üzerinden çünkü frekanslama işlemi yapacağız. Çünkü orijinallerin metin ön işleme sürecini geçtikten sonraki hali temiz yorum kısmıydı. Nokta dedikten sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir apply yapısı kullanıyoruz. Apply içerisine lambda diyoruz. Lambda x dedikten sonra pd nokta count yapısını, yani sayma işlemini gerçekleştireceğiz. Hepsini bunu parçalaması gerekiyor tekrardan, çünkü data frame'den alıyor. Yani cümle yapısının tamamından alıyor. Bunları teker teker bizim yine parçalamamız gerekiyor. Şöyle split yapısı ile yine parçaladıktan sonra arkadaşlar ne diyoruz? Sum ifadesiyle axis değerini sıfır gönderiyoruz ve daha sonra indeksleri resetleyebilmek için reset index yapısını buraya getiriyoruz. Sonra bunlara yine columns ismi gönderelim arkadaşlar. Şöyle eşittir dedikten sonra ilki kelimeler olacak. İkincisi ise frekansları olacak. Şöyle print frekans dediğimizde artık frekansları görmüş olacağız. Çalıştıralım birlikte. Burada biraz hızlı geçiyorum çünkü daha önce zaten neden ve nasıl yaptığımızı anlatmıştık arkadaşlar. Çalıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi bin yedi yüz altmış dokuz rows'tan ve iki column'dan oluşuyor. Kelimeler parçalandı. Frekansları da bu şekilde karşımıza çıkmış oldu. İsterseniz bunları yine görselleştirebiliyorduk. Bunun için bir matplotlib alalım. Şöyle nokta pyplot as plt diyoruz arkadaşlar. Frekans yapımız için öncelikle bir filtre oluşturalım. Tamamını almasın. Frekans içerisine yine frekans, bunun içerisine ise frekans isimli, yani şuradaki sütun adını alıyorum. Daha sonra ne diyelim, mesela ondan büyük değerleri bana getirsin. Daha sonra şöyle filtre yapısı üzerine plot nokta bar diyorum. Bir x parametresi, yani x ekseni gönderiyorum. Buraya kelimeleri getirecek. Bir de y gönderiyorum. Buraya da tabii ki frekansları getirmesi gerekiyor.
P L T nokta show diyerek artık işlemlerimizi de bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Çalıştırdık şu anda. <coughs> Özür diliyorum. Sadece basit bir bar grafiği ile nasıl gösterilecek ona bakıyoruz. Şöyle biraz daha büyüttüğümüzde görmüş olduğunuz gibi örneğin işte food kelimesinin çok yüksek bir e, frekansa sahip olduğunu, yine place var, işte good var, başka burada ne var bakıyorum, service var. Bu şekilde yine basit bir bar grafiği ile gösterim yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunun dışında word cloud da yapabiliyorsunuz. Onu da nasıl yaptığımızı sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Onu da isterseniz word cloud yapabilir. Üzerinde yine böyle eğlenceli işlemler, eğlenceli görselleştirmeler yapabilirsiniz. Peki burayla artık bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki sürecimizde ne yapıyorduk? Yapının bilgisayarın anlayabileceği bir dile, yani bir vektöre çevirmemiz gerekiyordu. Şimdi bunun için bizlere artık şu e, silelim. Ne gerekecek bizlere? Filtreleme, burayı gönderdik. Frekanslama da bizim herhangi bir işimize yaramayacak. Bizim işimiz aslında şuradaki listeyle, yani temiz isimli listeyle arkadaşlar. O yüzden şuradaki data frame kısmını da tekrardan kaldırdık. Peki from scikit-learn dedikten sonra arkadaşlar feature extraction yapısını çağırıyoruz. Tabii ki şuradaki text kısmını unutmuyoruz. Import dedikten sonra count vectorizer yapısını da tekrardan buraya çağırıyoruz. Sonra C V eşittir dedikten sonra count vectorizer diyorum arkadaşlar. Tabii ki buna maximum features verelim. Örneğin bin beş yüz değerini verelim. Sonra ne yapmam gerekiyor? Bir matrix oluşturmam gerekiyor. C V nokta fit transform yapısına temiz isimli oluşturmuş olduğumuz listeyi göndermem gerekiyor. Ve tabii ki bunu da bir array yapısına çevirmem gerekiyor. Şimdi biz e, kullanacağımız, yani modelleme içerisinde kullanacağımız yapı şurası. Matrix'in array haline çevrilmiş yapısı. Ama tabii ki bunun dışında data frame'le de görmek isterseniz ne yapıyorduk arkadaşlar? Matrix D F diyelim. Yine data frame oluşturmam gerekiyor. Şu heh, geldi mi? Pardon. Şöyle data frame diyelim. Data frame içerisine ne göndermem gerekiyor? Öncelikle matrix'i göndermem gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra columns'ları da şöyle columns'ları da ne gönderiyorduk? C V nokta dedikten sonra isimlerini alabilmek için get alt tire dedikten sonra feature names'leri almam gerekiyor arkadaşlar matrix D F'de de. Print şöyle matrix D F diyelim ve çalıştıralım. Yine de gör, görmek istediğimizde data frame haline bu şekilde e, getirebiliriz. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak matrix data frame yapısında.
bin beş yüz tane olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz ile sınırladık. Yani bin beş yüz tane kelime, bin beş yüz tane öz nitelik ortaya çıkarttı. Satırda herhangi bir değişikliğimiz yok. bir ve sıfır değerlerinden oluşan yapıları da yine bu şekilde görmüş olduk. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Modelleme işlemine artık geçebiliriz. Şimdi model yapıları daha önce öğrenmiş olduğumuz modeller üzerinden ilerleyeceğiz. Sınıflandırma modelleri üzerinden iki tane modeli kuracağız. Yine sizler de farklı modelleri çalıştırabilirsiniz. Şimdi model için bizlere bağımlı ve bağımsız değişkenler gerekiyor. Bağımsız değişken yapısını artık tespit ettik. Neresi? Aslında şu oluşturmuş olduğumuz matrix yapısı arkadaşlar. Bağımlı değişken ise en başta indirmiş olduğumuz hani liked değerleri var ya, bir ve sıfır değerleri. İşte o noktada da bağımlı değişken olarak o liked kısmını kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurayı öncelikle silelim artık. Şu data frame'i sadece görmek istediğimizde yine kullanıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuna bir bakalım isterseniz. Print ilk baştaki veri üzerinden liked kısmını bir alalım. Şöyle liked yazamadım. Liked kısmını alalım ve bunu arkadaşlar unique değer, değer yapısında bir gözlemleyelim. Şimdi bir ve sıfır değer, değerinden oluştuğunu dataseti bize söylüyor ama bunun dışında herhangi bir hatalı giriş var mı? Bunu da kontrol etmiş oluruz. Yani yaptığımız bir ve sıfır değer, değerleri gerçekten unique değerler mi? Bunun dışında herhangi bir değer var mı? Bunu kontrol ediyoruz. bir ve sıfır değeri görmüş olduğunuz gibi bu noktada karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kontrol ettikten sonra artık e, bizim bağımlı değişken olarak liked'ı kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi öncelikle şunu bir bakalım. Diyelim ki veri nokta iloc diyorum. Bütün satırları al ve birinci sütun yapısını bana bir getir diyorum. Şimdi çalıştıralım. Nasıl bir sonuç ortaya çıkacak birlikte bakalım. Yani modelin istediği gibi bir array yapısında dönüyor mu dönmüyor mu onu kontrol ediyoruz. Eğer array yapısına dönmüyorsa modelde çalıştırırken hata alacaksınızdır. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten data frame olduğu için data frame yapısında karşımıza geldi bütün değerler. Ama bunu ben şuradaki values değerlerini alırsam ne oluyor? Bir de bu şekilde kontrol edelim. Bakalım array yapısına dönüş, dönüşecek mi? Bunu da kontrol etmiş olacağız arkadaşlar. Çalıştırıyor şu anda. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir ve sıfır değerleri artık data frame yapısından bir array yapısına dönmüş oldu. Tabii ki yine bunu da bu şekilde time yapısıyla da kontrol edebilirsiniz. Sonuçta bir array yapısının dönmesi gerekiyor. Çalıştırdık tekrardan.
Hemen type'ını da bize yazdırsın arkadaşlar yapının. Görmüş olduğunuz gibi NumPy array yapısında karşımıza geldi. Yani artık kullanacağımız bağımlı değişken yapısı şurada oluşturmuş olduğumuz kalıp. O zaman buraya y eşittir diyorum ve buraya gönderiyorum. Yani matrix yapımım benim için x, bağımlı değişken y olan kısmı da buradaki oluşturmuş olduğumuz alan arkadaşlar. Peki model yapımız için bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizi oluşturduk. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki eğitim ve test veri setini ayırmamız gerekiyor. From scikit-learn üzerinden model selection diyorum. Import dedikten sonra train test split yapısını çağırıyorum. Bayağıdır da bu e, modelleme yapısını kullanmıyorduk. Hem de hatırlamış oluruz. X train olacak. Başka ne olacak? X test olacak. Virgül Y train olacak. Virgül Y test yapımız olacak. Eşittir train test split yapısına öncelikle matrix isimli değişkenimi gönderiyorum ki burası artık benim için x değeriydi. Bunu da öğrendiydik. Döndüm. İkinciye y'yi gönderiyorum. Bir test size göndermem gerekiyor. sıfır nokta iki gönderelim. Ve bir de random state yapısı gönderelim arkadaşlar. Şöyle random state'e sıfır değerini gönderelim. Şimdi artık eğitim ve test parçalama işlemlerimizi bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Peki hangi modelleri kullanacağız arkadaşlar? Şimdi sınıflandırma e, modelleri içerisinde yine kullanabileceğiniz birçok model yapısı var. İşte Bayes olsun, işte Random Forest olsun veya K N N olsun vesaire uzar gider. Şimdi biz sadece örnek olması amacı ile bir iki tane modelimizi çalıştıralım ve model üzerinden başarı puanlarımızı alalım arkadaşlar. Mesela genellikle Naive Bayes yapısındaki Gauss e, model yapısı e, text yapılarında kullanılan bir modelleme yapısı arkadaşlar. Bunun için yine scikit-learn üzerinden ne yapmam gerekiyor? Naive Bayes import dedikten sonra Gaussian Naive Bayes yapısını çağırıyorum. Geldim buraya ne diyelim? Model eşittir dedikten sonra Gauss yapısını buraya çağırıyorum. Sonra ne yapıyorduk? Model nokta fit diyoruz. Yani fitleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ne ile? Eğitim dataseti ile. X-train ve Y-train'i buraya gönderdik. Bunun üzerinden bir de tahmin almam gerekiyor. Tahmin değeri nasıl gerçekleştiriyorduk? Model nokta dedikten sonra predict yapısını bu noktada kullandığımız bir yapıydı ve artık test datasetini gönderiyorduk, model tahmininin ortaya çıkabilmesi için. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık modelimizi oluşturduk. Bir Gauss modelini oluşturduk. Bununla ilgili başarı puanı alalım isterseniz. Bunu nasıl gerçekleştiriyorduk? Yine scikit-learn kütüphanesi bu noktada bizim imdadımıza yetişen bir yapıydı.
Hemen şuradan başarı puanımızı, score yapımızı çağırıyoruz. Accuracy yapımızı çağırdık. Daha sonra ne diyelim? Şuraya score diyelim. Accuracy score yapısını çağırıyorum. Ne gönderiyorduk? Öncelikle y testi gönderiyorduk. Daha sonra bu modelin tahmin değerlerini buraya gönderiyorduk arkadaşlar. Ve artık print score çarpı yüz diyerek de e, skor puanımızı alabiliriz. Gauss modelini kullandığımızda elimizdeki data setine göre bu Gauss modelinin başarı puanı bakalım bize kaç gelecek arkadaşlar. Çalıştırıyoruz şu anda. Bu yapıları e, spam örneğinde de yine yapmıştık ama artık daha net bir şekilde kafaya oturduğunu düşünüyorum. yüzde altmış dokuzluk bir başarı puanı elde ettik arkadaşlar. Elimizdeki veri setimizde veri setimizi kullanarak bir Gauss modeli oluşturarak. Mesela bunun dışında bir de ne yapalım? Random Forest'ta alabiliriz. Şuradan hemen scikit-learn üzerinden nasıl alıyorduk arkadaşlar? Ensemble ifadesini çağırıyoruz. Import dedikten sonra Random Forest, buradaki sınıflandırma Random Forest'ını aldık. Ee, şuraya yine getirelim. Diyelim ki model iki olsun burada arkadaşlar. Random Forest, bu da Random State parametresi alan bir model yapısı. Buraya da şöyle gelsin, sıfır değerini gönderelim. Ee, ne yapacağız? Model iki nokta. Aslında şurayı şöyle kopyalayalım. Şurayı kopyala, yapıştır. Model iki üzerinden artık fit işlemini gerçekleştirecek ve tahmin yerine tahmin iki diyeceğiz. Tabii ki model iki üzerinden predict gerçekleştirecek. Şuraya da ne yapalım? Score iki diyelim. Hatta şunun ilk Gauss'u yazdırsın. Şuraya score iki diyelim. Tabii ki buradaki score yapısı tahmin ikiden alması gerekiyor. Şuraya da score iki olarak yazabiliriz. Artık ilk çalıştırdığımız Gauss modelini, ikinci çalıştırdığımızda Random Forest modelini elimizdeki veri seti ile başarı puanını hesaplaması gerekiyor arkadaşlar. Şu anda çalıştırdık. Bakalım kaç puan gelecek Random Forest'ta. Birbirine yakın gelir muhtemelen. yüzde altmış dokuz Gauss'la, yüzde altmış sekiz ise e, Random Forest modeliyle yine başarı puanını elde etmiş olduk. Bunlar bizim daha önce öğrenmiş olduğumuz iki tane model. Tabii ki bunun dışındaki modelleri de yine uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, en başta söylemiş olduğum gibi yani doğal dil işlemi aslında kendi başına bir konu. Yani üzerine kitaplar, makaleler yazılan, çok büyük tecrübeler elde edilmesi gereken kendi başına apayrı bir konu. Yani e, Tek başına ayrı bir eğitim seti olarak anlatılması gereken bir konu. E, ben o kadar derinlemesine hakim değilim ama bildiğim temel konuları da sizlere anlatmaya çalışıyorum. Eğer merak uyandırdıysam, eğer dersiniz ki hocam bu konu benim merak e, duygumu ateşledi, o yöne de yine yönelebilirsiniz. Yani makine öğrenimi böyle e, tek başına bir konu değil. İçerisindeki spesifik alanlara göre değişkenlik gösteren bir konu yapısı aslında. Bizler sizlere basit bir şekilde temellerini yine anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Yani kısaca yaptığımız işlemler, e, ön işleme sürecini kısaca yaptık. Model yapımızı oluşturduk. Başarı puanlarımızı aldık. Yine birkaç tane daha örnek var kafamda. Bunları da yine sizlere anlatmaya çalışacağım. Özellikle sosyal medyadan veri kazarız. Kazıma işlemini gerçekleştiririz. Onun üzerinden bakalım neler yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.